Bu yüzyılda en yoğun olan harikaları göreceğiz inşallah. Mesela hangi devirde görülmüş? Hazreti İsa'nın göğe alınması bir mucizedir ama iki bin yıl sonra gelmesi daha büyük mucizedir.
Daha büyük mucize.
Çok daha büyük bir olay. bin dört yüz sene önce peygamberin olayların olacağını söylemesi ve tam vakti geldiğinde otuz senelik bir zaman dilimi içerisinde bütün bu olayların istisnasız teker teker çıkması çok büyük bir olaydır. Ee, şimdi Darwinistler, materyalistler hep bu sistem böyle devam edecek zannediyorlardı. Allah hakikaten uzun süre ellemedi dünyaya. Yani ellemedi demeyeyim de Allah affetsin. Müdahale etmedi. O anlamda, bunların anladığı anlamda müdahale etmedi. Sürekli müdahalesi var. Fakat Allah Hadi ismiyle tecelli etmedi. Onlar da hep böyle gidecek zannettiler. Halbuki bu yüzyılda Allah şimdi Hadi ismini tecelli ediyor. Çok fazla manevi olay meydana gelecek. Mesela insanlar hiç cin çok az görmüşlerdir. Mesela cin görecekler. Mesela bu çok şaşırtıcı bir şeydir. Hazreti İsa Aleyhisselam'ı görecekler. Bu çok şaşırtıcı bir şeydir. Hazreti Mehdi'yi görecekler. Bu çok şaşırtıcı bir şeydir. Ve birçok harikanın, birçok mucizenin meydana geldiğini görecekler. Ve gördüler de. Ama tabii bunun e, manevi gelirimi, e, gerilimi yani asıl artışı hadislerin açıklamasına göre, olayların gidişatına göre iki bin on iki gibi görülüyor. iki bin on iki yılından sonra siz de buradasınız, bakın ben de buradayım. Demek istediklerimi herkes görmeye başlayacak. Ve harikaların önü arkası kesilmeyecek. Ve dünya ateist olmanın, dinsiz olmanın ne kadar acı bir şey olduğunu fark etmeye başlayacak. En başta Avrupa Birliği, ateizmin en yoğun olduğu yer Avrupa Birliği'dir. Yani din karşıtı hareketlerin en yoğun olduğu yer. Müthiş bir ekonomik çökme ve manevi çökmeyle bu belanın ne anlama geldiğini görecekler. Hem ekonomik yönden çökecekler ki devam ediyor şu an, hem de manevi yönden çok ızdırap çekmeye başlayacaklar. E, dinin son derece gerekli olduğunu anlamaya başlayacaklar. Ve büyük bir ihtiyaç olduğunu, dinsiz insanların yaşayamayacağını, dinsizliğin e, hakim olduğu konumda da çok ızdırap ve elemlerin olacağını görecekler. E, şimdi demin Oktar size gösterdi. E, dağılma süreci, yani Avrupa Birliği dağıldı mı o bir e, sakinlik getirmez. Mesela o ne demektir? Fransa daha çökecek, Almanya daha çökecek demektir. Yani topluca bu sisteme direnemeyen devletler tek başına kaldığında hiç direnemezler. Ya bir araya gelip ekonomik krize direnemeyenler nasıl tek başına dirensin? Dolayısıyla tek tek hepsi ayrıca çökecekler. Ve sonunda Mehdiyet'in kıymetini, Hazreti İsa'nın nuzulünün kıymetini daha çok görmüş olacaklar. Büyük bir nimet olduğunu anlamış olacaklar inşallah.